Yol boyunca ağzını bıçak açmadı.
Korktum çünkü.
Korkmadım demiştin.
Doğru. Korkmadım. Korkmadığım için korkuyorum zaten. Biraz karışık galiba.
Belki de değildir. Yani.
Mermiler havada uçuştu. Korkmuşlardır tabii. Ama sen merak etme ha. Sen merak etme, bizi sıkmak öyle kolay değil. Biz hallederiz onu. Sen rahat ol. Hatırlıyor musun, bir tane adam vardı. Dadanmıştı bize. Şahin Cigal. Ferhat'la gitmiştik oraya. Sen bakma, aslında biz iyi bir ikiliyiz ha. Hoş, Ferhat sıkmıştı adamın kafasına ama ben de oradaydım, yanındaydım.
Şahin Cigal'in adamını ve Cem'i vuran kurşun aynı silahtan çıkmış.
Hadi abi bana bak abi. Abi bana bak. Abi gözünü benden ayırma abi. Abi, abi.
İster misin?
Bana bak, bana bak, bana bak.
Aslı! Aslı!
Ah, abimi öldürmüş. Sen haklıymışsın. İnsan mecbur kalınca karanlık tarafa geçebiliyormuş. Dokunma bana! Dokunma!
Tamam geçti. Sakin ol. O iti bulup bunun hesabını soracağım ben. Tamam.
Sorarız değil mi hesabını? Sorarız değil mi? Yaparız değil mi Ferhat? Hatta gideriz kafasına sıkarız. Hatta ben yaparım. Giderim kafasına sıkarım. Öğrendim nasıl olsa nasıl yapıldığını. Bir saniyelik işmiş. Bir saniye.
Bırak o silahı.
Ne var? Abimi öldürdün sen derim. Şimdi sıra sende. Ben alacağım senin canını derim ben. Yaparım bunu.
Tamam. Geçti. Lütfen. Ver silahı bana. Ver silahı bana.
Sıkması kolay. Sıkarız değil mi? Sıkmamız lazım. Abimi vuran silah şu an benim elimde. Benim elimde. Korkma. Bu o kadar iğrenç bir şey ki hanginize doğrultsam bir an ürküyorsunuz. Ya elim yanlışlıkla tetiğe değerse, ya kaza kurşunu çıkarsa. Bu o kadar iğrenç, korkunç bir şey işte. Anladın mı? Benim ellerim neşter tutuyordu, neşter. Ben insanları yaşasın diye kestim, biçtim yıllarca.
Ama ben anladım. Ben anladım. Abimin niye öldüğünü anladım. Abim Cüneyt yüzünden ölmedi abim. Benim yüzümden öldü, anladın mı? Ben senin yanındayım diye öldü benim abim. Ben o arabaya binseydim. Ah, binebilseydim. Ben çok geç kaldım Ferhat. Abime geç kaldım. Çok geç kaldım. Bırak, bırak bak. Bak, bak. Bak bana bak. Bana bak. Ölüyorum, görüyor musun bak. Ölüyorum böyle yavaş yavaş. Ah. Ah. Ah.
Yenge nasıl?
Darmadağın.
Olayı çözdü ha.
Cem'i vuran da o itmiş.
Ne? Yani Özgür'ün kaçırılmasında bu Cüneyt'in parmağı var değil mi? Ulan Cüneyt. Ulan seni yakaladığım zaman var ya o parmaklarını tek tek kırıp...
Efendim?
Konuşmamız lazım.
Ne oldu?
Cem'e vuran, Özgür'ü kaçıran, eve saldıran Cüneyt değilmiş.
Ne?
Duydun işte. Hepsini o şerefsiz yapmış.
Neredesin sen?
Sana geliyorum.
Tamam.
Yiğit ne oldu? Ne oldu? Birine bir şey mi olmuş? Ne oldu?
Gülsüm'e söyle Aslı'nın başında dursun.
Tamam abi.
Sen de...
Biliyorum abi, biliyorum. O itin peşinde olacağım.
Tamam, sakin ol, ver silahı bana.
Neden? Korktun mu? Benim kadar korktun mu?
Ver silahı Aslı.
İnsan elindeyken çok garip hissediyormuş kendini.
Tamam.
Ferhat! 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 Aa, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım ben. Ben yapmadım.
Sen bir şey yapmadın. Sen bir şey yapmadın.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Sen bir şey yapmadın. Ben yanındayım. Geçti. Geçti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.